Çocuklar, Harika Kanatlar Jet ile eğlenceli bir oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Burada biz kaçıncı levelde kalmışız? Şöyle gidelim. Birinci levelden Jet'le başlayalım. Şimdi buradan hareket ettiriyoruz. Zıpla. Yanımızda hayvanımız da var. Tamam, büyük yıldızları alıyoruz. Şimdi fındıkları alıyoruz. Bu bizim için bir silah şimdi bunu geçebilmek için. Ha, tamam, ama onları atıyoruz şimdi. Şu kayayı itelim bakalım. Tamam, kayayı da itirdik. Şimdi tamam, onu aldık. Devam edelim. Hop, zıpla. Oo. Tamam, bu leveli geçtik. Hmm, çok güzel. Aferin sana Jet. Şimdi ikinci levele. Hadi ikinci levele geçelim. Devam. Jet'le oynuyoruz. Oo, ona çarpma. Dur, şimdi şuradaki yıldızı almamız gerekiyor. Şunlardan ateş et. Tamam, şimdi büyük yıldız alalım. Buradan mı gidiyoruz şimdi? Şu hazine sandığını da aldık. Zıpla. Ve yolumuza devam edelim. Yıldızları da topladık. Hop, onun üzerinden de zıpla. Buradan da zıpla. Vay, süper. Aa, büyük yıldızı da aldık. Aferin sana Jet. Süper. Harika. Vay, çok güzelmiş burası. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hop. Hmm. Sana ateş edeceğim. Şu tarafa dön, ateş et, ateş et, ateş et ona. Hmm, tamam, tamam, tamam. Şu büyük yıldızı alalım. Şimdi bunu sürükle. Ha, tamam. Açtık. Tamam, bu leveli de bitirdik. Aferin sana Jet.
Sandığımızı açalım bakalım ne kazanmışık. Hmm, şimdi oyunumuza devam edelim. Jetle oynuyoruz. Şimdi üçüncü leveldeyiz. Hmm, dört leveli bitirdik. Şimdi evet, tamam, o zaman bu orman macerasını bitirdik. Kış macerasını da başka bir videomuzda oynarız. O zaman bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.